All, all the people here asking you, can you please do it again here? Can you please dance for us?
Yes.
Bak ne güzel. Hadi gel.
Ederim diyor vallahi.
Solmaz gel. Yolla. Aynı hadi hadi yolla. Onunla etmiş ya.
Ederim diyor.
Oynasın o oynasın.
Beraber oynayın be. Gel. Gel gel.
Frida, please.
Gel gel gel. Ha. Gel çocuğum gel.
Ben anlamadım ki vallahi bile hiçbir şey.
Evet. E, Tanzanya Türkiye kapışması.
Evet yolla şarkıyı bir oynasınlar.
E, <laughs>
Tanzanya Türkiye buyurun.
I'm sorry, I'm going to dance club dance.
Tanzanya Türkiye.
Is it fine?
Sorry. Sorry.
Club dans istiyorum diyor ama dünkü dünkü müzikte.
Sorry. Club dance. You want? Club dance music.
Yes.
E, club dans müziği. Şöyle yapın arkadaşlar. Oriental club olabilir mesela, bir ortaya bir karışık. Siz bilirsiniz yani, nasıl isterseniz.
Yukarıdan gelecek.
Ben kaçayım, siz buyurun.
So when you are going to dance, you first remove shoes.
Buyurun. Yok yok geliyor şarkı, onunla oynayın.
Frida, no?
Dünkü şarkı söylesene Uğur.
Okay.
Ay tanırsın beni. Yüreğime, gönlüme. Hoş geldin yar yüreğime, boş ver be. El alem ne derse desin. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Dünya dünya yalan dünya yalan dünya. Haydi leri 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 leri. Kız bu roman. Gel Frida.
Ya Sol, Seda abla,
Frida.
Bir dakika.
Solmaz'ın, Sol, Solmaz'ın kuzeni.
Tulumba çekiyor bu.
Frida.
Vallahi Solmaz'ın kuzeni diyorum, inanmıyorsunuz.
Vallahi. Çal tulumbayı çal bak bak bak.
Çek tulumbayı. Ranga, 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 ranga. Çek tulumbayı. Yap kısmetini. Çek tulumbayı. Çek tulumbayı.
Solmaz.
Tulumbayı nasıl çekti değil mi? Sen gördün mü Solmaz?
Abla zaten Solmaz'ın kuzeni, akrabası oluyormuş kendisi.
I asked for a song. I don't know Turkish dance. I'm not a Turkish.
Ben sonradan öğrendim.
Diyor ki ben e, Türk dansı bilmiyorum diyor. Bu kadar oynayabiliyorum diyor.
I'm not a Turkish. How can I dance
İsterseniz bir de diyor
Aa,
this, this?
e, e, yabancı bir müzikle yapalım.
çok güzel, çok güzel. Yolla, yolla şarkıyı yukarıdan.
Bak.
Ortasından girin, ortasından. Başını verme.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. There's something about that work, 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 work. When you walk a line, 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 line. I'm in the cafe, my ta, ta, dirt, dirt, dirt. Drive me a deserting. No time to have you lurking. You make a like, now you don't like it. You know I dealt with you the nicest. Nobody touched me in the righteous. Nobody text me in a crisis. I believed all of your dreams are duration. You took my heart, all my keys, and my patience. You took my heart, I must leave a decoration. You mistaken my love, I brought for you for foundation. All that I wanted from you was to give me something that I never had, something that you never seen, something that you never been. Mm-hmm. But why you gotta act like nothing's wrong? Just get ready for work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. There's something about that work, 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 work. Na, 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 na. When you walk out, na, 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 na. Before the tables turn, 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 turn.
Solmaz.
Solmaz. Şimdi Nurullah bu kadar kızıyordu tulumbaya.
Seda abla Solmaz'a da benziyor değil mi tip olarak? Yüz ifade bak, baksanıza anımsatıyor.
Tövbeler olsun ya Rabbi. Oh, on dokuzdum yirmi oldum bugün.